Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi sizlerle birlikte yarım tatlı kaşığı, hatta biraz daha fazla kuru mayayı koyuyoruz. Bunun ölçüsü aslında yani bir tatlı kaşığına tam dolu bir bardak su olarak, ama ben yarım, hatta aynen yarım bardak suyu yarım tatlı kaşığıyla karıştırıyorum. Çünkü sadece bir saksı var bende. Yeni bir saksı daha yavrusuyla çoğalttım. Onu da başka bir videoda size göstereceğim. Aloe vera'yı canlandıran, çoğaltan, çok iyi gelen bir şey maya. Aslında canlı bakteriler içinde bulundurduğu için birçok çiçek cinsine çok iyi geliyor. Coşturuyor bildiğiniz. Eğer çiçekleriniz, aloe veranız solmuşsa veya çoğalmıyorsa, verimli değilse bundan bu şekil yapıyorsunuz. Önemli olanı iyice çözülmesini beklemek. Yani biraz sabırla karıştırmanız gerekiyor. Ölçüsü dediğim gibi bir yemek kaşığına 1,5 su bardağı, bir tatlı kaşığına 1 su bardağı, yarım tatlı kaşığına yarım su bardağı şeklinde. Bunu işte kaktüs diyorum, aloe veralarınızın uzunluğuna demeyeyim de yani saksısının büyüklüğüyle veya işte çokluğuyla alakalı. Benimki bu çok bile hatta. Ama ben yaklaşık 3 aydır vermiyorum. Zaten normalde de yani Mart, Nisan, Mayıs civarı veriliyor. Yani bu aylarda daha çok coşturuyor diyeyim. Normalde de aslında her ayda verebilirsiniz. Hele de sonbaharda. Yani müthiş iyi geliyor. Şimdi sizlerle birlikte gördüğünüz çözüldü. Gidip aloe verama ekleyeceğim. Evet, geldik şimdi. Bakın şimdi onun bakımını da yapacağım. Güzel güzel kenarlarına Döküyoruz. Şurada bir tane solmuş olanım var. Aslında yani beklesem kendine gelebilir ama gelmeyeceğini umut ediyorum. Ama burada gayet sağlıklı. Ondan önce ektiğim var. Ona da vereceğim çünkü coşmalarını istiyorum. Bir damlası bile yetecek. Buna da verdim. Şimdi bakıma da gelirsek şöyle uçları sararmış olanları hiç korkmayın. Bıçak değdirmeyin. Yani elinizle koparsanız daha sağlıklı onlar için. Aslında çok hassas bir bitki oldukları için buna yanında köküyle çıktı. Bu hiç sorun değil. Bunu şimdi sizlerle birlikte bardağa koyacağım. Bardakta çok güzel bir şekilde bir gün bekleyeceğim. Hatta 2-3 günde bekleyebilirim. Kendine gelecek kökü. Sonra da şu alan boş kaldı farkındaysanız. Bunu buraya ekeceğim. Yani bu şekilde sizinle birlikte aloe veralarımı da temizlemiş oldum. Biraz havanın sıcaklığından olsa gerek boyunları bükülmüş bir yavru daha çıkarttım. Çok kolay, sadece çektiğinizde geliyor. Bu ikisini çoğaltmak için kullanacağım. Çünkü malumdur ki bir saksı bana yetmiyor. Giden gelenim oluyor, alanlar oluyor ve ekstra bana da lazım yani maskelerimde. Size onları da anlatacağım maskelerimi yaptığım zaman. Şimdi bunu da sizlerle birlikte gidip suya koyalım. Öncelikle kusura bakmayın. İlk videomu çekerken kızım beni oyalarken şaşırdım. Videoyu kapatmışım. O yüzden böyle ek gibi duracak. Şimdi de mutfağıma tekrar geri geldim. 2 tane kopardım. Aloe veramı koyuyorum bardağımıza. Bunlar kök. Zaten dediğim gibi yaklaşık yani şu şekil 2 gün kalması bile yetecek. Ben sudan çıkarttığım zaman çekemeyeceğim çünkü bu videoyu yüklemiş olacağım. Ama ektiğimde ve birazcık bu küçük bebekler kendilerine geldiklerinde sizinle yeniden paylaşacağım.
Aloe vera ile alakalı belki bilmediğiniz bir şey paylaşayım. Çok sık sulamayın. Suyu çok seven bitki değil. Haftada bir, çok sıcak olmadığı zaman ya da bu tabii şu an sıcak yaz ayına girdik. Yaz ayında da şöyle 3 güne bir, 4 güne bir sularsanız gayet yeterli olacak. Ekstra şunu söyleyebilirim. Mutlaka ve mutlaka güneşten uzak tutun. Mutlaka. Çünkü güneşi hiç sevmiyorlar. Gölgede, serinde. Hatta radyasyon alma özellikleri var. Mümkünse içeride televizyon ya da işte radyasyon bulunan odanızda da kalabilirler. Dediğim gibi gölge olması ve birkaç güne bir sulanmaları gayet yetiyor. YouTube'da yeniyim. Daha doğrusu ikinci videom. Yani yeniyim bile diyemiyorum çünkü. Evet açtım ama izlenir miyim? Sabırla bekliyorum. Tabii ki ben çektikçe sizin ilginizi çeken videolarda izlenmelerimin artacağını düşünüyorum doğal olarak. Eğer ki videoların devamını gelmesini istiyorsanız sadece işte aloe vera veya fırın temizliğinden ibaret değil kanalım. Yani öyle düşünüyorum en azından. Çünkü çocuk gelişim mezunuyum. Bir küçük kızım var, 1,5 yaşında. Belki gün gelir onunla ilgili bir bilgiyi, belki güzel bir oyun alanımızı, dakikamızı, belki de okuduğum kitaplarla alakalı yapacağım yorumları, saç maskemi, yüz maskemi, evlilikle alakalı bir sohbeti, her şeyi yani buradan sizin ilginizi çekecek, sizi ya şu videoyu bir izleyeyim diyeceğiniz tarzda derleyip toplayacağım bir kanal olsun istiyorum. İnşallah izlenir, beğenirsiniz ve abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.